Evet hanımlar beyler, Sinsi Sinek TV'nin çöplük şubesine hoş geldiniz. Bugün Dead by Daylight oynuyoruz. 4 kişilik bir ekibimiz var. Sinsi Team şeklinde nitelendirebiliriz. Arkadaşlar söz sizde. Melih'ciğim buyur.
Şimdi tamam diyorum şimdi.
Güzel. Sıradaki. Bunun üstüne bir şey söylenmez herhalde.
İnanılmaz açı.
Devam edelim.
Güzel girişi bence.
Yalnız abi Mori geldi galiba. Adamın fark ettiysen adağı açılmadı.
Bilemeyeceğim artık.
Kedi kedi gel gel kedi arkandayım.
Aynen. Ayırma pelerini de olabilir, bilmiyorum.
Jeneratör var kedi. Kedicim gel gel başladığın yerde.
Katil ne ki acaba?
Vallahi bilmiyorum ama Mori girmiş galiba.
Beyler, Gen Rush patlatmayın.
Aynen. Şu an biz yapıyoruz kediyle.
Aa Spirit
Geçmiş olsun.
beni kaybetti.
Bana doğru getirme de.
2 saniye geç. Ha, gördüm ben. Geziyor etrafta. Biz bir tane bitirdik kediyle. Muhtemelen buraya gelecek şimdi.
Kulübenin orada da bir tane cam var.
Ablacığım bir saniye bir şey yapalım.
Gel gel kedi gel. Janroş kedi.
Siz Gen Rush'layın, beni kesiyor.
Yalnız abi oradaki kulübenin şeyini bitirme.
Ah, tersinden yıktım ya.
Jeneratörünü.
Allah'ın cezası kadın. Size geliyor. Benim arka tarafta bir tane jeneratör bıraktım. Şu anda ucunda. Beni asacak galiba.
Kedi blok yapma kedi kedi.
Ben toparlanmayı deniyorum. Dokunsanız kalkarım.
Geleyim mi ben?
Henüz değil.
Vallahi birinin gitmesi gerek ama.
Henüz değil.
Tamam. Gidiyorum ben.
Tamam geri gidiyor oraya. Bana burada geri gidiyor.
Beni arıyor galiba. Bana dokunsanız kalkarım. Ama buldu galiba. Beni kamplıyor. Ruhlar alemine geçti, kayboldu.
Of desert attım.
Tamam. Ben ses yaptım oraya gittim. Tamam.
Yavaş koş, yavaş.
Adamı kaldırın artık tamam.
Kaldırdım zaten.
Ben şu başladığım işi bitirmeye gidiyorum.
Abi bu taraftaki bir tane jeneratörü bitirmememiz lazım.
Bunu da patlatmış ya.
Abi bu katilde yaralı gezmemek gerekiyor, haberiniz olsun. Allah.
Dedi ve düştü.
Ulan kendimi illiyordum. Sessiz eklenti almış ya.
Disk.
Haritanın diğer tarafındaki jeneratörleri yapmamız lazım. Abi sana ışınlanıyor. Murat abi, Murat abi. Koşarsan görüyor seni, haberin olsun.
Buldu zaten.
Baş kaçamadık be.
Melih gel, gel şu tarafa, şuradaki jenleri yapalım.
İllenek. Lan da dart attım yani işte.
Gel şuraya ilerine hemen.
Bu ablanın sorunu ne ya? Direkt de kancanın yanındaymış. Ben de şans yok.
Melih sen almaya gider misin?
İlleyin beni, ben giderim.
Tamam biz bir lejen yap.
Görünmez oldu.
Seri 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 seri.
Geldi geldi geldi.
Baba tahliye.
Tamam Melih sen git almaya.
Gidiyorum ben.
Bilde şu an. Allah'ım ya.
İlleyeyim mi?
Heal'le. Arkadaki jeneratörü ikimiz bitirelim bak. O çok sorun çıkaracak bize. Hem çalışıyor şu anda.
Abi adam iyi oynuyor ya.
Hadi geç. Jeneratöre koş. Yavaş koş ama.
Jeneratör yapın bende şu an.
Bir şey olmaz. Uzakta bize.
Skill check'e odaklan. Skill check'e odaklan. Skill check'e odaklan.
Gel biz beraber gezecek harbiden.
Hala
Aynen.
Can rush yapak. Bir
Bil yürü bil.
tane daha var.
bende hala.
Düş önüme bil.
Hala bende. Yapın yapın. Düşeceğim şimdi.
Kedi dolaba mı girdi ya?
Sandık açtı.
Ha. Ben de diyorum kabuk mu çıktı?
Ulan ya.
Ani düştü.
Moriliyor beni.
İnşallah yeşildir.
Morlendik abi. Vallahi çok seri jen rush yapmanız lazım.
Elimizden geleni yapıyoruz. Ayağımızdan gelse onu da yapacağız.
Murat abi seni görürse seni morlemek için şey sana gelir.
Belki yeşildir.
Geliyor geliyor.
Kaçın, kaçın. Kadından kaçın. Beni görmedi.
Aa, kör galiba. Kediyi de görmedi. Adam yemyeşil.
Ben de morlanacağım ya. İnşallah yeşildir.
Basement paleti duruyor bu arada. Koş ona. Bir jen yap bil. Adamı kovalama lan.
Baba ben ıhtan ıhtan böyle sağdan sağdan. Küçük küçük bir adımlarla gideceğim şöyle bir. Kaldı iki jeneratör beyler. Eller sıcakken bir el atalım.
Abi koş koş. Katil burada değil.
Tamam.
Senin kediyi bulman lazım. O ilk yaptığın jeneratörü yapıyor şu an. Gidiyor.
İlk yaptığım en sondaki jeneratöre mi?
Ama onu yapmışlar.
Oha ya.
Evet. Seni de morluyor.
Kırmızı moriymiş.
Yeşil mor, yeşil mor.
Moru yok yok. Aynen. Morlemiyor morlemiyor.
Adam dedarda yetişti ya.
Hadi lan düşersin. Ah be.
Gerçi benim ilkmiş galiba.
Ulan bunu yapmışız be.
Benim ilkmiş.
Benim ikinci. Şimdi ben koşmadığım zaman beni göremiyor mu ruhlar alemindeyken?
Abi koş da müziğini duyunca koş.
Şöyle bir şey yapacağım ben.
Fış diye ses geliyor ya abi.
Hı hı.
Gerçi bu eklenti almış, o sesi çıkarmıyor. Muhtemelen kırmızı eklentisi var. Abi senin alman lazım şu an Melih.
Gideceğim.
Kediyi kovalıyor.
Çok da uzaktasın be Melih.
Kempliyor beni ya.
Evet campliyor.
Jeneratör yapayım mı?
Yap yap. Ya abi Mori var zaten.
Koş.
Niye campliyorsun ki?
Lan tipe bak ya.
Kaçmaya çalış, kaçmaya çalış.
Emin olmak istiyordur.
Poğaça suratlı.
Ne suratlı? Homaça ne?
Poğaça.
Ha, poğaça.
Yuvarlak ya.
Abi jeneratör yapmanız lazım. Melih'i campliyor.
Ben yapıyorum şu anda.
Kedinin de seni bulması lazım.
Beni bıraktı. Bırakmadı beni, bırakmadı beni. Kedi sen can yapsın.
Kedi geri geri gel. Kedi geri gel. Koş. Murat abi iyi bulman lazım.
Ben ilk yaptığımız o sonradan beni iki defa kestiği jeneratördeyim ben.
Sağa doğru git. Sağa doğru git kedi. Sağa doğru git. Aynen o tarafta. O jeneratörü git abi.
Bıraktı beni. Canlara gidiyor. Bırakmam.
Melih öldü ya zaten.
Abi Morim var bu adam. Niye camp atıyorsun?
Gitti.
Bu abi jeneratörü yaparsanız kapak çıkacak.
Bunu mu?
Evet.
Yaptık ki. Bitti bu.
Tamam şimdi kapak ortaya çıkacak.
Buradan hemen kaç.
Kaçmanız lazım.
Dolaba gireyim mi ki?
Aa, artı bir de ucunda gitmiş ha.
Dayı duvar kenarından duvar kenarından takip et beni. Seni güzel bir yere götüreceğim. Kargalar da... İnşallah karga perkü yoktur. Yavaş yavaş.
Abi müziğini duymuyorsan sıkıntı olmaz ya.
Yok ben sağlam alayım. Pikniğe gider gibi. Vaktimiz çok. Acelemiz yok.
Aa, bağlantı yok dedi bana.
Kapak açıldı mı şu an?
Kapak bulmanız lazım. Kapak açılmadı, kapak var şu an. Yani biriniz kaçabilirsiniz. Abi bak buralarda kapak çıkmaz, böyle paletlerin olduğu yerlere bak. Bak mesela jeneratörlerin olduğu yerlerde çıkıyor.
Ben kediyi de alacağım ya.
Dead by gene çöktü galiba.
Bizi de düşürmesin oyundan ya.
Ben izliyorum şu an.
Yayındayız.
Aynen ben de çöktü. Attı beni de. Yayından izleyeyim bari.
Buradan CSGO mu yoksa?
Bana doğru gelme kedi. Eyvah beni gördü. Ablacığım beni bir salar mısın? Ay senin abla kere. Ah, ah. Benim ikinci asılışım ya. Kapak kapak kapak. Bill dayı. Sen bari kaç.
Umut galiba kapağı bulmuş. Abi öl diyor.
Ölmem ben. O kadar çabuk değil. Gel beni kaldır buradan. Adam satma. Bir jeneratör kaldı. Ah, öl öl. Kapağı buldu mu?
<laughs> Galiba.
Kapağı orada mı buldu? Eyvah eyvah. Beni asacak. Beni aramaya geliyor.
Buldu. Kahretsin. Buldu. Moriliyor.
Ya kırmızı morin var madem niye campliyorsun ki?
Sağlık olsun. Evet. YouTube'dan izleyen arkadaşlar, adımız Hıdır değil ama elimizden gelen budur diyoruz. Kaydı burada noktalıyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Seviliyorsunuz. Bay bay.
Dead by geri gelmemiş.